Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Balık burcu ile devam ediyorum sevgili balıklar. 14-20 Temmuz haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Sevgili balıklar, kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Haydi bakalım balıklar, niyetiniz niyetim olsun diyorum. Kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Balık burcum, kucağında çocuk tutan bir kişi var burada. Kucağında tuttuğu bir çocuk var da böyle kafasında da sanki biraz böyle kafa karışıklığı var. Nasıl diyeyim? Düşünceleri karışık, zihni karışık, yönü başka tarafa dönmüş. Bakın şurada kafasının üstünde bir takım böyle düşünceler, kızgınlık, birine kızgınlık ve öfke. Şurada kucağında çocuğu tutmuş düşünüyor. Sen de olabilirsin bu. Başkası da olabilir, yakınında öğrendiği birisi de olabilir. Bu kişinin biraz öfkesi var. Biraz ruhsal sıkıntısı var arkadaşlar. Bir depresyon hali de olabilir. Eğer sen zaten bu durumu toparlayacaksın bak. Ayağının altında seni tutan bir kişi var. Bir kişinin desteğiyle toparlayacaksın ama bir başkası ise civarında sen de bu kişiye destek çıkabilirsin. Yol ayrımına gelmişsin bak. Bir yol ayrımı. Çatallaşmış yolun. Ama köklü ilişkiye, köklü bir evliliğe ya da köklü bir işe sahipsin. Şimdi sen buradan bir yol ayrımı yapmayı düşünüyorsun. Bazı balıklar boşanmayı düşünüyor olabilir. Çünkü bu köklü durum içerisinde karşı karşıya gelmiş iki kişi var. Yani evlisindir, boşanmak istiyorsun ya da yıllardır çalıştığın iştir, patronunla karşı karşıya gelmişsindir. Böyle bir karşılıklı konuşmanız olacak. Arkadaşlar, siz biraz daha böyle sert, biraz daha öfkeli konuşabilirsiniz. Ama karşı taraf biraz daha mülayim ve alttan alacak. Karşı karşıya geleceksiniz ama diğer taraf bitmesini istemeyecek.
Evet balıklar. Şurada da tek kalmışsın. Hani bir ortamdan geri çekiliyorsun artık. Hani vazgeçer gibi bak şurada tek başına kendini kopartmışsın. Yakın çevrenden ya da arkadaşlarından, hatta belki etrafındaki herkesten kendini soyutlamışsın arkadaşım. Yalnız kalmak istediğin bir süreçten geçiyorsun muhtemelen. Ve burada bir kişi var, bak onu düşünüyorsun sen. Sen onu düşünüyorsun. Ne kadar rahat diyor olabilirsin. Kızgınlığın ondan olabilir. Umursamıyor diyor olabilirsin. Sen onu düşünüyorsun ama bak onun da kafasının üstündeki sensin. Görüyor musun? Sen onu düşünüyorsun, o da seni düşünüyor. 6 vakit içerisinde bu kişiden bir haber alacaksın. Ama dolaylı yoldan bir başkasından haber alacaksın. Bununla alakalı. Ve balık burcum o an böyle içsel olarak o an sen bir adımda eylemde bulunabilirsin. Sen aramaya kalkabilirsin. Sen konuşmaya kalkabilirsin ama yapma. Çünkü öfkeli olacaksın. Öfkeyle hareket edersen zararlı oturursun. Bak eğer ki o öfkene sahip çıkarsan ondan geliyor zaten bir adım. Sen susarsan ondan gelecek zaten bir adım. Ve ondaki adım gelene kadar sen zaten sakinleşmiş olacaksın. O zaman daha mantıklı bir konuşma, görüşme olacak. Şöyle baktığımda balık burcu hanede de bir takım sıkıntılar var. Böyle bir takım can sıkıntıları. Göz göz olmuş için. Hani çözülemeyen sorunlar, çözülemeyen problemler. Biraz böyle ruhun daralmış sanki. Yani bak tamamen göz göz fincanın dibi görüyor musun? Minik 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 minik. Çözülemeyen sıkıntılardan kaynaklı böylesin ama böyle saçları belirgin, hatta böyle önüne doğru biraz şekilli olabilir, kıvırcık da olabilir bir erkek var burada. Senin kafandaki karışıklığı ya da senin soru işaretlerini bu kişi çözecek arkadaşım. Onun tam arkasındasın.
Şu an bekliyorsun, beklediğin için biraz olumsuz geçiyor olabilir süreç senin nazarında. Ama bu kişiden böyle sana gelecek olan destekle bu hanedeki kargaşa ya da kaos da bitecek. Ve bir kadın iki çocuk çıkmış. Bir kadın ve iki çocuk. Büyükçe bir soru işareti var. Balık burcu bu sen olabilirsin. Hani derin derin düşünüyorsun, ne olacak, ne yapacağım. Biraz kaygılısın ama sen değilsen de bir kadın ve iki çocuk. Bir yola gidiyorsun. Gittiğin yerde de görebilirsin ve bunlarla alakalı böyle bir şey yapma çabası içerisine girebilirsin. Çünkü orada bir sıkıntı, bir belirsizlik gözüküyor. Evet balıklar, hadi bakalım dileklerimizi tutalım, bakalım tabağınız ne verecek. Dileğin gerçekleşiyor diyor arkadaşım, bak şurada. Ayaklarınız, gövdeniz bir, vücut böyle yan yana karşılıklı birbirine bakıyor ama gövde bir. Ama bak onun aklında bir tane soru işareti var. Senin aklın, zihnin, beynin dolu. Yani çözmeye çalışıyorsun ya da bir şeyleri çözemediğin için bu kadar karışmışsın. Burada da kafanın üstünde bir başkası çıkmış. Yani kolektifte bir kısım başka bir tarafa yönelmiş de olabilir ama bu sanki böyle bak bağı çok güçlü, seni tutacak, bir aydınlığa çıkartacak. Bu destek alacağın kişi de olabilir. Çünkü tutacak elinden ve sen bir aydınlığa çıkacaksın arkadaşım. 4 rakamını vermiş. 4 vakit içerisinde de bir uçak var. Uçakla bir gelenin var. Ya gelen var ya gidiyorsun. 4 rakamını vermiş arkadaşım. Hanene ay doğuyor ama senin rahatlığın 3, 4, 5 parça gelen para var. Senin rahatlığın bu parayla olacak.
Evet. Gözyaşında akıyor. Bak tertemiz dileğinin olmasıyla birlikte akıtacağın da bir gözyaşın oluyor. Evet balık burcum, şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün, ismini zikredin, yüzünü hayal edin. Onun enerjisine gireceğiz, soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşların niyetine soralım. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diyelim. Adana'nın A'sını ve Giresun'un G'sini çok net vermiş. Harf olarak ve 5 rakamını vermiş arkadaşım. 5 gün, 5 saat, 5'li bir tarih. Maksimum 5 hafta. Kahve bakımları uzun zamanı vermez. Maksimum 5 hafta içerisinde aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlar. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.